Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımız Mega, Altın Gol, Elmas yedi ve elliye katla kartlarını deneyeceğiz. Bugün bir tane kart e, aldım. Bu kartımızda da gördüğünüz gibi dört yüz T L bir ödül yakaladım. Artı olarak cebimizde kaldı. Keşke yayında da çıksa ama bugün kuponları aldıktan sonra bir tane de mega istedim ve kazanımda dört yüz T L çıktı. Bakalım bugün ödüller ne kadar yakalayacağız ya da kaybedeceğiz, sizlerle beraber göreceğiz. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerde açmayı unutmayın. Yorumlarda bulunmayı da lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürler. İlk kartımız Elmas yedi kartları olsun. Bakalım iki adet aldığımız Elmas yedi kartımız bize nasıl bir ödül verecek ya da vermeyecek, hep beraber göreceğiz sevgili dostlar. Evet, ilk sıramızda başlayalım. bin T L ödüllü ilk sıranın ama kaybettik. elli T L kaybettik. beş yüz T L'yi kaybettik. beş bin T L kaybettik. üç yüz T L, yirmi bin T L, iki yüz kaybettik. dört milyon kaybettik. Bonuslar, yıldız, altın ve kolye kaybettik. İlk kartımız boş. İkinci elmas kartımızı deneyelim. Ödülü iki yüz T L boş. dört milyon boş. yüz T L kaybettik. beş bin kaybettik. bin, yirmi bin, beş yüz T L ve son üç yüzü de kaybettik. Bonuslar, bonuslarımız da boş çıktı. iki adet aldığımız elmas yedi boş. Altın golle devam edelim. <clears throat> İlk maç ikiye dört, beşe altı, üçe dört, ikiye yedi, üçe yedi, iki üç, beş sekiz, altı sekiz, dokuz dört. Son maçta gol atmışız, çarpanı bir, yüz T L ödül kazandık. Son maçımızda arkadaşlar.
Diğer ikinci kartımızı deneyelim. beşe sekiz, üçe yedi, beşe altı, ikiye sekiz, dörde beş, üçe sekiz, dörde yedi, ikiye yedi ve üçe beş. Maalesef bu kuponumuz, bu kartımızda bir ödül yakalayamadık. Hatta megaları en sona bırakalım. elliye katla kartıyla devam edelim. Bonuslarla başlayalım. Bonus oyunları boş. yirmi dokuz, on dokuz, üç, bir ve on beşi arayacağız. kırk bir, yirmi iki, yirmi üç, on dört, yirmi sekiz, on bir, otuz beş, otuz altı, kırk sekiz, kırk iki, otuz iki ve otuz yedi kartımız boş. Geçelim ikinci bir karta. Bonus oyunları boş arkadaşlar. on üç, kırk üç, kırk bir, yirmi dört, otuz dokuzu arayacağız bu sefer. dört, kırk dokuz, on sekiz, yirmi beş, yirmi yedi, üç, on bir, otuz üç, on altı, sekiz, on yedi, otuz beş. İkinci kartımız da boş. Bir diğer kart bonusunda elli T L, elli de buradan yüz T L'miz var. on üç, yirmi dokuz, kırk dört, yirmi üç ve yirmi sekiz arayacağız. otuz sekiz, kırk, on beş, yirmi dört, kırk dokuz, üç, dokuz, yirmi iki, kırk altı, otuz altı, kırk sekiz ve kırk üç. Bonustan yüz T L'miz var bu kartta. Bir diğer kartımıza geçelim. Bonusta yüz T L, yüz elli de buradan iki yüz elli T L ödülümüz var. Bakalım arkadaşlar, numaralardan bir şey var mı? otuz, yirmi yedi, dokuz, yirmi üç ve otuz beşi arayacağız. on yedi, otuz altı, yedi, otuz yedi, otuz dört, kırk beş, otuz dokuz, yirmi iki, kırk sekiz, dört, otuz iki ve kırk üç. Bu kartımızda bonustan yüz ve yüz elli, iki yüz elli T L ödülümüz var.
Bir diğer karttayız. Bonus oyunları boş. otuz bir, kırk üç, sekiz, kırk bir ve kırk altıyı arayacağız. yirmi altı, otuz yedi, bir, yedi, yirmi sekiz, kırk, altı, kırk dokuz, yirmi dört, on altı, on üç, kırk yedi kartımız boş. Ve son kart elliye katla. Bonuslar yine boş. üç, kırk yedi, yirmi beş ve yirmi dokuzu arayacağız. yirmi üç, otuz üç, dört, otuz dokuz, kırk bir, otuz beş, dokuz, kırk dört, kırk yedi, on altı, yirmi bir, yirmi iki. Bu kartımız da boş. Mega ile devam edelim. Mega'daki şanslı numaralara bakalım. on iki, yirmi bir, beş, on bir, on ve altı. dört, yirmi iki, on yedi, yirmi yedi, on üç, dokuz, on dokuz, iki, sekiz, otuz, on altı, yirmi beş, on sekiz, bir, on beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi altı ve on dört. Bonus oyunlarına bakalım. Bonus oyunları da boş. Kartımız boş arkadaşlar. Diğer bir karta geçtik. yirmi dokuz, altı, on bir, dört, yirmi yedi ve yirmi iki. on sekiz, on iki, on altı, otuz, yirmi sekiz, yirmi beş, on, on dört, yirmi üç, on altı. iki, iki adet on altımız var. yirmi altı, on yedi, üç, yirmi ve yedi, beş, yirmi bir, iki, dokuz ve on dokuz. Bonus oyunlarına da bakalım. Bonus oyunları da boş. Bir diğer kart Mega'da beş, dört, yirmi altı, yirmi, otuz ve sekiz. on, yirmi dört, on yedi, üç, yedi, yirmi üç, on bir, yirmi dokuz, on dokuz, on altı, on sekiz, yirmi yedi, dokuz, on iki, on beş, bir, altı, on beş, yirmi iki ve yirmi beş. Mega çok boş çıkıyor arkadaşlar. Oynarken dikkat. Son mega kartımız yirmi üç, yirmi dört, altı, otuz, yirmi iki ve ikiyi arayacağız bu sefer. on bir, dört, beş, yedi, on iki, on yedi, yirmi üç, yirmi üçümüz var. on sekiz, on dokuz, bir, yedi, dokuz, yirmi dokuz, on yedi, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, on, on üç ve üç. yirmi üçte ödülümüz yüz T L. Bonus oyunlarımız da boş arkadaşlar. Aldığımız kartlarda sevgili arkadaşlar yirmi üç ile yüz T L'miz var. yüz de burada iki yüz. Bu kartımızda yüz, üç yüz, iki yüz elli de bu kartımızda beş yüz elli T L bir ödülümüz var. Bugün yakaladığımız yayın dışında da dört yüz liramız var. Totalde dokuz yüz elli T L bir ödülüm var sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.